Evet, değerli sekizinci sınıf mensupları, hepiniz hoş geldiniz.
Mensuplar.
Evet, ne serisine başladık? beşte beş, sekizinci sınıflara özel arkadaşlar bir seri. Şimdi çarpanlar ve katları hallettik, üslü ifadeleri hallettik ve kareköklü ifadeleri de birinci beşte beş. Çünkü iki tane.
Bu arada kanalı yeni keşfedenler için söyleyelim. Konu anlatımlarımız ve normal soru çözümlerimiz zaten yüklü. Şu an uzun süredir sekizlere yeni video yapmıyorduk. Ne yapalım? Birinci dönemin tekrarını yapalım dedik.
Evet.
Yani konularımız da var.
Konularımıza bakmak isterseniz oraya bakın. beşte beşin kareköklü ifadeler ilk sorusuyla hemen uzatmayalım fazla. Başlayalım. Recep Hocam top sende. beşte beş kareköklü ifadelerle başlasın.
Diyor ki aynen kareköklü sayıları iki tane beşte beşlik videolarla halledeceğiz.
birde bir.
Çünkü biraz uzun bir konu. Yanında dikdörtgen şeklindeki karton ne sorusu bu? Tam kare sorusu. Alanları yüz yirmi bir santimetre kare, altmış dört santimetre kare ve otuz altı santimetre kare olan kare şeklindeki üç parça şekildeki bir kesilerek çıkartılıyor. Güzel bir dikdörtgenden bunlar kesilip çıkartılıyor. Kalan parçanın çevresi. Yani
Güzel.
şu parçanın çevresini soruyorum. Peki alanı yüz yirmi bir santimetre kare olan bir karenin kenarı nedir? yüz yirmi bir neyin karesidir?
on bir.
on birin. Yani burası on bir. Burası da boydan boya on bir. Peki alan altmış dört olan şurası on bir. Şurası ne olacaktır? sekizin karesi.
sekiz.
Şurası ne olacaktır? altının karesi.
on bir hocam, bir değil.
Evet, on bir. Peki gençler şimdi burası sekiz olunca tamamı da on bir olunca şurası on birdi.
üç.
Ne kalacak buraya? üç kalacak. Burası sekiz, unutmayalım. Buranın tamamı sekiz. Şurası altı olduğuna göre buraya ne kaldı? iki kaldı.
iki. Buraya altı.
Peki burası altı. Sonra buranın tamamı bakın on bir. on bir. E bu altı olduğuna göre buraya da beş kaldı.
beş.
Peki burası buraya eşit. Burası sekiz, altı daha on dört. Çevreyi soruyordu bana. üç artı sekiz artı iki artı altı artı beş artı on dört.
on dört.
Toplayacağım bunları. üç, sekiz daha on bir.
on bir. on üç. on dokuz.
on üç, on dokuz, yirmi dört,
yirmi dört. kırk iki mi?
yirmi dört, on dört daha. otuz sekiz.
sekiz.
Evet. Toplaması çok zayıf Ömer Hoca'nın ya.
Evet.
Abaküs alacağım sana Ömer Hoca.
Gençler birde bir yapmışsınızdır inşallah. Bakalım ikide iki yapacak mısınız? Soruyu durdurun ve çözmeye çalışın.
Evet. Geldim buraya. Yine bir makas, yine bir kesme sorusu. Diyor ki bir dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpılmasıyla hesaplanır. Vallahi biliyoruz bunu. Şekil birdeki boyalı bölge işaretli yerden katlanarak işaretli yerden katlanarak şekil iki elde ediliyor.
Evet. Şimdi o zaman boyalı bakın bölge katlanarak şekil iki elde ediliyor. Tamam. Şekil ikide işareti yerden kesiliyor ve şekil üç elde ediliyor. Bunu kestim attım.
Tamam.
Şekil ikide elde edilen dikdörtgen ve karenin, bakın şu bir kareymiş. Bu kare olduğuna göre sekiz santim katladım. Peki bu katlama bakın sekizi katladığıma göre tam buraya da sekiz gelecek aslında. Değil mi? Şu sekiz katlanmadan önce burada da bir sekiz vardı.
Tamam. Tamam.
Ne oldu? sekiz, sekiz, on altı, burası iki.
Tamam.
Yani en son elimde ikiye sekizlik bir parça kaldı.
<clears throat> Süper.
Tamam.
Peki.
Buna göre bakın ne diyor? Şekil ikide elde edilen dikdörtgen ve karenin alanları en büyüktür.
Tamam.
Dikdörtgen ve karenin alanları en büyüktür. Buna göre şekil üçte elde edilen dikdörtgen ile aynı alana sahip olan bir karenin çevresi. Bu dikdörtgenin çat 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 alanı nedir? sekiz kere ikiden on altı mı?
Tamam.
Alanı on altı olan karenin bir kenarı dörde dört mü olur?
dört. Evet.
dört, dört, dört. Çevresini de soruyor.
on iki.
Bu arada çevresiyle alanı birbirine eşit olan tek dikdörtgen dörde dörtlük karedir. Başka da yoktur.
Nasıl ya? Çevresi alan nasıl eşit ya birbirine? Alan on altı.
dört kere dört. Çevresi de on altı.
Aa, ben niye on iki dedim ya?
<laughs> Evet, Ömer Hoca bugün iyi değil. Bana kulak verin gençler bugün.
Doğru Recep Hoca, doğru.
Değil mi? Evet. Tekrar alanıyla çevresi birbirine eşit olan tek dikdörtgendir. Çevre dört tane dördü toplarsam yine on altı yapacaktır.
Ben ikide iki yapamadım arkadaşlar. İnşallah siz yapmışsınızdır.
Evet, siz yapmışsınızdır inşallah.
Bakalım üçte üç olacak mı?
Şimdi ise <clears throat> yaklaşık değer bulma hangi iki tam sayı arasındadır olayı. Şekilde verilen dereceli su kabının içinde hacmi kök iki milimetre olan A kabı ve hacmi kök üç mililitre olan B kapları ile su dökülmektedir. Ha, yani iki tane kap varmış.
Hmm. <clears throat>
Bunlara böyle su döküyorum. Kabın biri kök iki milimetre. Bundan da su döküyorum. Kabın biri kök üç milimetre.
Tamam.
Diyor ki boş olan dereceli su kabına A kabıyla on defa. O zaman on kök iki. B kabıyla sekiz defa. O zaman sekiz kök üç. Su boşaltıldığında su seviyesi nerede olur? Oo, çok güzel bir soru. O zaman ne yapalım?
Vay.
on kök iki. Onu içeri atarsam ne olur? yüz mü?
Bu soruyu nereden aldınız hocam?
Kitaptan. <laughs> Evet, reklam kokan hareketler yapma Ömer Hoca.
Hemen kitabımızı gösteriyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Bu da şey oldu, arı gibi. Bal satılıyorlar ha. Bak. Evet.
Evet. Şimdi şey dedi bir de. Bir değil, iki değil, tam beş soru.
<laughs>
Şimdi on kök iki. Ne yapıyorduk yaklaşık değer bulurken? Dışarıdaki sayıyı içeri atıyordum. İçeri attım yüz çarpı ikiden aslında bu kök iki yüz.
Kök yüz.
Bu evet altmış dört çarpı iki kök yüz doksan iki.
altmış dört çarpı üç. Evet.
Bunların hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulalım şimdi. Bakın kök işte on defaydı buldum işte.
Ama kaç defa dökülüyor? Ha tamam.
Tamam. Kök iki yüz.
Ne olacaktır?
Artı kök yüz doksan iki mi?
Toplayamayacağıma göre bunları.
Tamam, kök iki yüz nereden büyüktür?
Bir kök üçle nereden büyüktür? Nereden küçüktür? Ona bakacağım. Kök yüz doksan altı.
on dörtten.
Değil mi? yüz doksan altı.
Evet.
Bu da iki yüz yirmi. Yani
Gıdım büyük ya. on dört virgül iki falan.
aynen öyle. Bu on dörttür. on dört virgül bir şey. Buçuk bile değil bakın.
iki falan herhalde.
Çok önemli çünkü bu buçuk olup olmaması. Niye? Bu da buçuksa bu da buçuksa beraber tamı geçer.
Çünkü çok küçük büyük yani.
Evet. Ne yapıyorduk? Kime daha yakın?
iki bile değil hatta. on dört virgül bir falandır.
Bir sonraki iki yüz yirmi beştir. Değil mi? iki yüz yirmi beş kime daha yakın? Bakın yüz doksan altıya daha yakın. Bu on dört on dörde çok yakın bir şey.
Çok yakın. Evet.
Tamam, buçuk bile değil. Şimdi gelelim yüz doksan ikiye. Bunu alalım buraya. Kök yüz doksan iki bakıyoruz.
O da on üçte değil mi?
Evet. Kök yüz doksan altı. Bu da yüz altmış dokuz.
Bu da on dörde yakın.
Aynen. Bu da on üç bir şey ama buçuğun üstünde bir şey.
on üç buçuğun üstünde bu. Buçuğun üstünde.
Değil mi? Buçuk. Kime daha yakın? on, on.
Hatta çok yakın. on üç virgül sekiz falandır yani.
Aynen öyle. Bakın on dörde daha yakın. on dörde daha yakın.
Evet.
Peki ne yapacağım? Bunları toplayacağım.
Bir toplayalım. Mesela yirmi yedi geldi.
yirmi yedi geldi.
Ama yirmi yediden büyük olacak bence. yirmi sekiz hatta.
yirmi yedi virgül belki yirmi sekiz de olur ama zaten aralıklar beş beş olduğu için sıkıntı yok.
Evet.
Değil mi?
O zaman cevap Ceyhan.
Ne olacaktır şimdi? yirmi yedi ile yirmi sekiz de olmuş olabilir ama çok önemli değil. Zaten bir birim bir birim olsaydı önemli olacaktı o küsuratlar.
Soruyu ona göre ayarlarlar.
Aynen. Soru ona göre ayarlanmış. E ne yapacak? yirmi yedi ile aslında beşe göre yuvarlanmış bunlar.
C.
yirmi beş ile otuz arasında bir şey olacaktır. Yani cevabımız C şıkkı.
Çok güzel.
Bakın tekrar burada önemli. Bazen bunu yapıyorlar. Kök ikili bir ifadeyle kök üçlü bir ifadeyi toplayamazsın. Yani burada çoğu öğrenci şunu yapmış olabilir. Hata bu. iki yüz ile yüz doksan iki işte üç yüz doksan iki. üç yüz doksan ikinin hangi iki tam sayı arasında olduğuna bakayım. Biz ne yapıyorduk? Ayrı ayrı kökleri asla ama asla toplayamıyorduk.
Caiz değil.
Tamam? Değil kesinlikle.
Evet arkadaşlar, inşallah üçte üç yapmışsınızdır.
Evet.
Gençler bakalım dörtte dört olacak mı? Durdur.
Geldim buraya.
Lütfen durdurun, çözmeye çalışın.
Aynen bir sıralama sorusu bakın. Kök sayılarda sıralama sorusu. Bakın şekle mekle bakmayın. Büyük bir soru. Bir hacimli bir soru. Ama bakalım ne kadar kısa. Doğru orantı. Çoklardan biri artarken diğeri de artıyor. Biri azalırken diğeri de azalıyorsa aynı oranda. Bu şekildeki orantıya doğru orantı denir. Tamam.
Evet.
Yukarıdaki düzenekte verilen K L M ağırlıkları yayları ağırlıklarıyla doğru orantılı olarak uzamaktadır.
Tamam.
Hmm. Buna göre verilen şekillerin ağırlıklarının küçükten büyüğe doğru sıralanması. Yani ne olacaktır?
Şunda bir şey yok.
En ağırı işte bu yayın ağırlıksız hali. Bunu astığımda bu kadar açıldı.
Hmm.
Bunu astığımda bu kadar açıldı. Bunu astığımda bu kadar açıldı.
Tamam.
O zaman en ağırı yayı en fazla uzatandır. Ne yapalım? Bunu içeri atalım.
Tamam. yirmi sekiz.
dört diye girer. Kök yirmi sekiz. Nasıl sıralıyorduk? Dışarıdakini içeri atıyorduk. Sonra köklerin içine bakıyorduk. Kökün içi büyük olan sayı daha büyüktü. İçeri attım bunu.
kırk beş.
Kök kırk beş.
kırk.
İçeri attım bunu. kırk.
kırk. Sanki en büyüğü buymuş gibi gözüktü ama bu çıktı.
Aynen öyle. Bakın atlamayın hemen. Kök kırk. E küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. En küçüğü K oldu. Sonra M oldu. Buraya koymayayım şöyle. <laughs> K küçüktür.
Kemal oldu.
M küçüktür L. K, M, L. Yani Bursa. Ve geldik videomuzun son sorusuna.
dörtte dört. beşte beş.
Evet.
Durdur.
Durdur. Kendin çözmeye çalış.
Çözmeye çalış.
Şimdi yukarıda dikdörtgen şeklindeki iki duvarın uzunlukları gösterilmiştir. İki duvarın uzunlukları gösterilmiştir. A duvarı kök yirmi bir metrekaresi dokuz lira olan boya ile B duvarı iki kök on metrekaresi on beş lira olan boya ile. Buna göre bu iki duvarın tamamının boyanması için bir defa ilk önce ne yapayım? Bunun alanını bulayım. Alan bulmak için ne yapacağım? Kısa kenarla uzun kenarı çarpacağım. Kök sayılarda çarpma işlemi yaparken ne yapıyorduk? Dışarıdakini dışarıdakiyle çarpıyorduk. iki kere beş on. Kökün içiyle kökün içini çarpıyorduk. yedi kere üç yirmi bir. on kök yirmi bir. Bakın.
Evet.
A duvarının kök yirmi bir metrekaresi dokuz lira. O zaman ne yapayım? Bunu kök yirmi bire böleyim. Acaba bunun içinde kaç tane kök yirmi bir var? Değil mi? Bakın kök yirmi bir metrekaresi. Tamamı on kök yirmi bir. Bölü kök yirmi bir. Kök yirmi birler gitti. on.
Hı hı.
on tane dokuz lira. A duvarı için.
Tamam.
on tane dokuz lira. Ne oldu? doksan T L.
doksan.
Bakın ne yaptım? Okurken çözüyorum. Geldim buraya. Bunun alanı bulacağım. Dışarıdakiyle dışarıdaki.
sekiz kök on.
sekiz kök on. beş kere iki on yapar. E, bunun da iki kök on metrekaresi on beş lira. Acaba bunun içinde kaç tane iki kök on var ona bakacağım.
Böl.
Bölü iki kök on.
dört.
Kök on ile kök on gitti. sekiz ikiye böldüm dört. dört tane on beş lira demek bu da.
altmış.
Ne olacak? dört çarpı on beş. Bu da altmış T L.
Topla yüz elli.
Toplam kaç lira diyor? doksan ile altmış lirayı topladım. doksan artı altmıştan toplamda bu duvar boyaması için yüz elli lira para harcamış oldum.
Çok iyi.
Dedik ve bitirdik.
Ve arkadaşlar kareköklü ifadelerin birinci beşte beş sorusunu bitirmiş olduk.
Evet.
İnşallah beşte beş yapmışsınızdır. Sonraki videomuz kareköklü ifadelerde beşte beş iki ile karşınızda olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bizimle kalın gençler.
Evet, sekizinci sınıflar.
Takip, tavsiye etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
Çalış-, çalışmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.